Türkiye Belediyeler Birliği ve Alman Belediyeler Birliği işbirliği ile İstanbul'da düzenlenen Türkiye-Alman Kardeş Şehirler Zirvesi yerel yönetimler arası işbirliği ve demokrasi vurgusuyla gerçekleşti.
Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Bey'e
Zirvenin açılış konuşmasını T B B Başkan Vekili ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar yaptı. Demokrasi ve özgürlüklerin güçlü dinamikleri olarak şehirler başlıklı oturumda şeffaflık, katılımcılık ve iyi yönetim ilkeleri doğrultusunda daha kapsayıcı ve hesap verebilir şehirler inşa etmenin yolları tartışıldı.
Türkiye'de milyonların sesi, adalet.
Küresel sorunlara karşı ortak çözümler geliştirilmesi gerektiği vurgulanan oturumda belediye başkanlarının ortak gündemi ise Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması oldu. Başkanlar İmamoğlu'na dayanışma mesajlarını iletti. Toplantıya katılan T B B Encümen üyesi ve Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere konuşmasına İmamoğlu'na selamlarını ileterek başladı.
Bu tarihi zirveden şu anda haksız bir şekilde tutuklu bulunan Türkiye'de milyonların sesi, adaletin, özgürlüklerin yılmaz savunucusu Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Zirve vesilesiyle Almanya'nın şehirlerine seslenen Tutdere, Adıyaman'ın kardeş şehir ilişkisi kurmak istediğini dile getirdi.
Kıymetli belediye başkanlarım, ben UNESCO tarafından dünyanın sekizinci harikası olarak kabul edilen Nemrut Milli Parkı'na ev sahipliği yapan, Türkiye'de doğal güzellikleriyle, tarihi güzellikleriyle açık hava müzesi niteliğinde olan ancak altı Şubat depremlerinde binlerce şehit veren Güneydoğu'nun incisi Adıyaman Belediye Başkanı olarak sizlere hitap ediyorum. Böyle tarihi bir zirvede sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Bu salonda Türkiye'den Adıyaman'la kardeş olan çokça belediye başkanımız var. Ancak bu salonda Almanya'dan Adıyaman'la kardeşlik bağı olan belediye başkanlarımız yok. altı Şubat'ı yaşamış, büyük bir yıkımla karşı karşıya kalmış Adıyaman'ımızın Almanya'yla kardeş olması konusunda kardeşlik talebimiz var. Adıyaman'ın kardeşliği iyidir. Buradan da tüm Alman meslektaşlarımıza, belediye başkanlarımıza da iletmek isterim. Türkiye'den Almanya'ya göç eden çokça hemşerimiz var, çokça vatandaşımız var. Eğer Almanya'da herhangi bir belediye ile belediyemiz arasında bir kardeşlik protokolünün imzalanması durumunda kentler arası dayanışma, işbirliği anlamında çok güçlü olacaktır. Ayrıca Almanya halkının ve Alman hükümetinin deprem şehirleriyle olan dayanışmasına da yeni bir adım atmış olacağız. Ve Adıyaman'ın dayanışmaya ihtiyacı var. Adıyaman'ın yardımlaşmaya ihtiyacı var. Deprem yaraları ancak dayanışmayla ve yardımlaşmayla E, sarılacaktır. Deprem sonrası Alman hükümetinin ve Almanya belediyelerinin büyük desteklerini gördük. Buradan talebimiz ve umudumuz bu dayanışmasın, dayanışmanın devamından yanadır. Bunun için açıkça talep açıyorum. Almanya'dan burada bulunan kıymetli başkanlarımızdan bir Adıyaman'la bir kardeşlik protokolünü imzalamak isteriz, kardeş olmak isteriz. Bu tarihi zirvede tarihi bir ana şahitlik olsun, başlangıç olsun diyorum. Tüm katılımcılara saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Darmstadt Belediye Başkanı Benz, kardeş şehir ilişkilerinin gelişmesinin önemine dikkat çekerken, Main Belediye Meclis Üyesi Ina Satu Haksa belediyelerin birlikte hareket etmesi gerektiğini ifade etti.